Alp Akar 27 Şubat 2006 tarihinde İstanbul'da doğdu. Günümüzde Sancaktepe Çözüm Akademi Anadolu Lisesi'nde eğitimine devam eden Alp Akar 2009 yılından itibaren 20'ye yakın dizi ve film projesinde yer aldı. Ayrıca Turkcell, Kinder Süt Dilimi, Çilek Mobilya, Omo gibi önemli markaların reklamlarında yer aldı. Canım Ailem ve Ezel gibi dizilerle ilk oyunculuk tecrübelerini yaşadı. Genç bir oyuncu olmasına rağmen istikrarlı bir kariyer sürdüren Alp Akar, Geniş Aile, Umutsuz Ev Kadınları, Hayat Dediğin, Vicdan, Arka Sokaklar, Kertenkele, Çifte Saadet, Vatanım Sensin, Güldü Güldü Şov gibi önemli yapımlarda yer aldı. Ayrıca Ekonomi Tıkırında ve Berzah Cin Alemi filmlerinde oynadı. Yetenekli oyuncu Alp Akar 2017-2018 yılları arasında Bizim Hikaye dizisinde Fikret karakteriyle tanınan bir oyuncu haline geldi. 2019 yılında Payitaht Abdülhamit dizisinde Şehzade Nurettin rolüyle yer aldı. Yine aynı yılda TV8 ekranlarında yayınlanan Doğduğun Ev Kaderindir dizisinde Remzi karakterine hayat verdi. Yakın zamanda Pota isimli sinema filminde de rol alan yetenekli oyuncu 2020 yılından itibaren ise Kanal D televizyon kanalının dizisi olan Sadakatsiz dizisinde Ali karakterini canlandırmaktadır. Sadakatsiz dizisinde sergilediği başarılı oyunculuk performansı nedeniyle dikkatleri üzerine çekmiş ve izleyicinin takdirini toplamayı başarmıştır. Aktör's Management Ajansı'na kayıtlı olarak çeşitli projelerde yer almaya devam eden genç oyuncu yaşantısını İstanbul'da sürdürmektedir. Menajerliğini ise Özcan Ür yürütmektedir. Balık burcundan olan Alp Akar 1.52 boyundadır ve 40 kilodur. Adına açılmış çok sayıda fan hesabı bulunan genç yetenek sosyal medyada genellikle Facebook ve Instagram kullanıyor. Bu videonun hazırlandığı sırada mavi tıklı Instagram hesabında 227.000 takipçisi, Facebook'taki onaylanmış resmi fan sayfasında ise 133.000 takipçisi bulunuyor. Başarılı oyuncunun takipçi sayıları her geçen gün artmaktadır. Sadakatsiz dizisinde yer aldığı bölümlerin sayısı arttıkça da takipçi sayısındaki artışın sürmesi beklenmektedir.